Ve Beşiktaş Galatasaray penaltılar başlıyor. Abubakar geliyor. Vincent Abubakar ve attı. Sıra ee, Sergio Oliveira'da. Oliveira ters köşe. Gezzal topun başında. Gezzal geldi. Kaleye baktı. Vuruyor ve gol. Sıra dört yıldızlı ekipte. Mauro Icardi. Kıl payı. Sıra Ante Rebic. Ante Rebic. Ortaya baktı. Şaşırtma ve ters köşe. Rebic ters köşe yapıyor. Sıra Kerem Demirbay'da. Kerem. Kerem kaçırıyor. Kerem Demirbay. Kerem kaçırdı. Gedson Fernandes topun başında. Gedson kaleye baktı. Gerildi. Vurdu ve o da kaçırıyor. O da kaçırıyor. Durumlar Beşiktaş üç, Galatasaray iki. Wilfried Zaha. Zaha geldi. Ters köşe yapıyor. Alex Oxlade-Chamberlain geldi. Kaleye baktı. Chamberlain ve gol. Ve Galatasaray'ın en önemli vuruşu Ziyech gelecek. Ziyech kaçırıyor. Beşiktaş penaltılarda dört üç yeniyor. Hakim Ziyech'in kaçırdığı şut Beşiktaş'a payda yapıyor. üç puan siyah beyazlı ekipte.